Misin nesin? Dur bir ya. Giriyorum abi oyuna. Insta'ya gireceğim oğlum O S M'den sonra. Bir sakin ya. Öncelikle ikinci O S M'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bravo, bravo, Bravo.
bravo. Helal olsun, helal.
Helal olsun.
Hadi bakalım.
Eray Bey, Eray Başkanım.
Şimdi ben chat'i yönlendiriyorum. Ee, chat'i yönlendirdiğim için para atmam gayet normal ve e, atabilirsin dendi. Ne oldu oğlum?
Eray Başkanım, çok önemli bir şeyle başlamak istiyorum müsaitsen.
Buyurun.
Ee, bir oyuncuya ceza verilmesi konusunda bir fikir öne sun- sunacağım.
İsmail'e.
Nedir hocam o?
E, çünkü arkadaş yasak kalkmadan oyuncu satışı alışı yaptı.
Hadi buyurun.
Transfer listesine bakabilirsiniz. Transfer listesine
Hadi buyurun.
İlk önce e, kendimi ifade etmek isterim.
bakabilirsiniz.
Bir saniye.
İzninizle. Söz hakkı verebileceğinizi düşünüyorum.
Takım, takım listesi.
Bakalım.
Transferler.
Oo, bu ne?
Artık ya.
Hocam selamünaleyküm. E, kendimi ifade edebilir miyim?
Buyurun. Kulüpler Birliği Başkanı benim değil mi?
Ee, Evet evet.
Tamam.
Evet.
Buyur.
Şimdi e, şöylelikle ben O S M yapılacağını zaten evde değilken mesajla öğrendim.
Ne ara seçildin amına
Mesajla öğrendiğim gibi direkt ismimi yazdım. İlk başta gelemiyordum zaten. Neyse bir şekilde geldim. Direkt e, girer girmez de oyuncularımı listeye koydum. Ama benim haberim yoktu. Meğersem yasak varmış.
Tamam.
Bana minik yazdı.
Ben hemen- Tamam, ben sana buldum. Bugün transfer, yarın yirmi bir sıfıra kadar transfer yapma yasaklanmıştır. Teşekkür ederiz.
İsmail'li mi?
İsmail'in.
Ama şimdi şöyle bir şey var. E, ben bu noktada haksız bir ceza olduğunu düşünüyorum. Benim haberim yoktu.
Soraydın.
Nasıl olaydın? Nasıl haberim oldu böyle bir şeyden?
Soraydın.
Yayında konuşmadığınız bir şey
Soraydın. Soraydın.
Yarın o zaman öğlen üçe kadar, on iki üçe kadar.
Tamam o zaman.
Tamam.
Yara, yara veriyoruz.
Yasak kalktı mı?
Yasak.
Ha, bir dakika. Kafe efendim.
Hayır, on iki yok, ikiye kadar o zaman yasak.
Öğlen iki.
Öğlen ikiye kadar, evet.
Tamam.
Tam kafe söyle.
Öğlen ikiye kadar yasak. Buyur kafe.
Şu listede bir tek sen varsın. Hiç mi sormadın amına koyayım? Niye acaba ben, satıyorum?
Bak ben Ben o listeye hiç bakmadım.
Konuşma lan.
Şöyle bakmadım.
Bakacaksın kardeşim.
Ee, direkt Girer... Niye bakayım amına koyayım?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur. Bir, bir dakika, biz bu liglere nereden bakıyoruz bir?
Bakacaksın.
Ha. Ben bugün yorumlarda bir, bir şey paylaştım Instagram'da. Bekle.
Kanka dızcı koymuş şeye satışı adam.
Evet, yasak kalktı, adam oyuna girdi.
Hayır oğlum, kalkmadı bak lan.
Kalkmadı amına koyayım.
Oğlum, İsmail'e kalk İsmail'e kalkmadı.
Bir dakika abi.
Hayır,
Oğlum hayır, bir şey demedi ki yasak kalktı.
Bana niye kalkmıyor oğlum?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Eray yine A K P takımı seçmiş, ne demek baba?
Helal olsun.
Bu ne alaka?
Eray sen kimsin?
Helal olsun.
Ben Sir Alex Ferguson'um. Sir Hobbit Ferguson.
Ben Jose Mourinho'yum, ben adamı
Ben Eray Zenusken'im bura.
Hayır ya, Hobbit benden çaldı.
Yani İsmail Terim.
Acı.
Kral.
O zaman liseden kaldırıyorum yasak kalkmadıysa transferi.
Tamam ya, şu an başla, başlamışlar artık, buyurun hocam.
Ay götünü amına.
Şimdi ben başlamıyor muyum?
Transferler başlamış Barış.
Aldı, direkt aldı bu.
Oğlum üç kişi gelmemiş. Kim gelmedi?
Yasak kalktı. Tamam.
Ben geliyorum Discord'a satıp.
Kadro sat hepsini.
Sat hepsini.
Şimdi chat, bana yardımcı olmanız lazım.
Eray.
O S M Pro'su var mı chatte?
Çünkü bu bizim takımımız, anladınız mı yani?
Kerem Aktürkoğlu'nu satıyorum.
Yani acil e, şey ayarlamamız lazım bir. Mesela taktik taktik ne yapmam lazım? Söyleyin hemen. Ne yaptınız beyler?
Söylemem.
Söylemem.
Amına kodum tryhard göt verenleri ses çıkartmıyorlar ya.
Ee, ben ben de yasak olduğu için ben hiçbir şey yapmadım henüz.
İlk, ilk maçı
Ben istifa ettim.
Para mı yatırmam lazım?
Hayır.
E chat diyor kanka.
Yapma öyle şeyler. Deli deli şeyler yapma. Sikerim abi seni.
Yatırsan da bir şey yapamıyorsun ki. Yatır istiyorsun.
Bak tamam, bunu lafa etmeyecekti o zaman. Yatırıyorum abi, bekle.
Sen yatır bir şey yapamıyorsun, yatır.
Ya Ogi.
Hayır ya Ogi bak bak alırım alır Ogi var ya seni.
Oğlum açılmıyor ki, kapalı kur.
Şimdi arkadaşlar Bir saniye.
Eray, Eray, Eray.
Takımımıza bir adet sağ bek, bir orta saha, bir de sağ bek, orta saha, bir de
Bir de
kaleci belki.
Kaleci oynatıyor.
Yani bunlar acil transferler. Yani acil olması lazım buraya. Kale de alınabilir, evet. Bu kaleyi satarız. Ee, bunları da bir... Bunlar kalsın gerçi. elli üç elli beş bunlar amına koyayım ya.
Onların hepsini sattım.
Bu takım dört üç üç A mı?
Abi,
Bende her on iki tane forvet var amına koyayım.
Abi şey Sokabilirim kendimi araya.
Bunları ne yapacağım ben?
Bir şey söyleyeceğim çünkü.
Sok.
Ee, oyuna minik gibi yeni başlayanlar varsa abi onlara bir reklam çıkıyor. Oyunda direkt dokuz milyon artı para veriyor. Onları izlemesinler.
İzlemeyin abi. Öyle bir şey olsa direkt olarak ambargo koyarız.
Tamam mı? Onu yapmayın. dokuz milyon eksi önümüze geçeceksiniz. Olmaz.
Abi dört üç B iyi mi A mı?
Haksızlık olur.
Bak yine herkes bir şey söylüyor amına koyayım. Başladık yine ya. Beyler şu diziliş harbi söyleyin lan, herkese zaten aynıdır bu şey bu, pardon.
İlk maçın minik mi nedeni?
Kanka dört üç üç
Kanka dört üç üç yapılıyor.
Taktik.
dört üç üç A oynuyorsun genelde.
dört üç A ya da dört üç B yapılıyor.
İyi miymiş? Tamam. Taktik söyleyin.
Taktik. Bilmiyorum, o senin kafana göre.
Söylemem.
Yani
Hayır abi, herkes de aynı o.
Abi bak ben sana attıklarımı yaptım bak.
değil ya.
Kanatları kullan. Ee, agresif değil normale çektim.
Sen bu sesin buslandı yine.
Mikrofonu çıkar ağzından.
Sen niye ses patlıyor ya?
Ağzından çıkar mikrofonu abi.
Sadece hücum yaptım.
Tamam.
Pozisyonu koru yaptım. Bekler ileri yaptım.
<laughs> Bunu nereden baktın?
Bana yazıldı.
Tamam.
Ya şöyle bir şey. E, mesela deplasman oynayınca bile değiştirmen gerekebiliyor bazen.
Ye-
Offside tuzağın açık mı senin?
yetmiş iki e, kapalı alan markacı yetmiş iki yetmiş altı yetmiş altı.
yetmiş iki yetmiş altı yetmiş altı.
yetmiş iki.
Evet. yetmiş altı yetmiş altı. Ben de böyle.
Tamam.
Ben seninle maç yapıyorum, bir de tüm ayarlarımı söyledim değil mi ben?
Tamam da fix olarak hepsi aynı zaten.
Tamam.
Ama Eray şöyle düşün. Sen mesela ilk maçın deplasmana çıkıyorsun.
İstersen
Deplasmanda yüksek hızda pas mı yapacaksın? Hücumcu mu oynayacaksın?
Evet.
Rakibe yakın mı oynayacaksın?
Evet.
Defansın zafiyet verecek.
Evet.
Gol yiyeceksin.
Ogi sen bunları niye böyle satıyorsun?
Tamam, ben şöyle bir şey yaptım harbiden ya.
Nasıl satıyor?
Eldivenden izin aldınız mı? <laughs> Ya Ahmet abi.
<laughs>
Ahmet abi gel sen de O S M'ye.
Bir boş yer çıkartırım.
Ahmet abi geleceksen-
Benim takımın ortağı al. Ahmet Ahmet abi gelirse ben şeyim ha. Bizim tak kulübe para yatırırım direkt. Bizim takıma gelir Ahmet abi.
Ahmet abi ha, Antalya Antalya dedi.
Şimdi bir dakika abi. Bir dakika. Ben takıma bir transfer yapacağım bir.
Ben Antalyaspor'um veririm.
Önce bir antrenman da bir yaptıralım.
Selamünaleyküm hocam.
Hücum antrenörü. Kime yaptıralım an, ee, şey?
Aleykümselam.
Hocam.
Aleykümselam.
Eray genç ve gelişime açık olan oyuncuları
Abi en genç ona ver.
antrenmana koymanı öneririm.
Öyle mi?
Mesela Kenny bence antrenmana uygun gözüküyor.
Ordur, mikrofonunu-
Allah Allah.
Kenny'yi koydum.
Calo var mesela yirmi bir yaşında. altmış sekiz gücü var. Onu da geliştirebilirsin.
Nerede lan?
O ama chat de tabii chat'in fikri de önemli.
Jalo bu.
Bence o.
Bence de.
Ben bir dostluk maçı yapıyorum direkt.
Doğru diyor abi, bunlara bir şey yapar satarız en kötü.
Çünkü e, yaşlı oyuncular çok az gelişiyor.
Adil ben de Adil ben ne yap? Abi bekle takımını bir böyle yap.
Yaşlı oyuncular fazla gelişmiyordu. Biz geçen sene de öyle oynuyorduk ya.
Yap takımını.
Benim kadro yok.
<clears throat> yirmi dört numara var mesela Tagir.
Dizilişi bir halledeyim.
Hepsi boşta şu an benim kadro.
Mesela şeydeki oyuncuyu antrenmana sokarsam ne olur?
Ya zaten tekrar antrenman bitince tık kadroya koyabiliyorsun.
Kendi, kendi oto...
Resmen aldı ama.
Tamam.
Yaptın mı hızlıca?
Bekle.
Bu kaleci şey yapmıyorum. Babacan'ı geçiyorum. Bunu satacağız çünkü. Ok. Ya da yo Babacan satalım. Yo ya da.
Adil yap bakayım. Bir maç benimle.
Ya her türlü banko kaleci alacaksın zaten.
Ya da yok ya. Küçük küçük yaştaki şey yapalım. Dur.
Aynen. Mesela altmış overall yap. elli dokuz overall altmış overall arasında fiyat farkı oluyor. Daha pahalıya satarsın.
Tamam.
Hızlıca siktim gözünden.
Yani benim aslar eyvallah.
Hey. Biraz konuşuyorsunuz ya.
O zaman Babacan'ı falan satıyorum. Şimdi takıma bir ne lazımdı? Bir geri dönelim bir. Nereye?
Abi bence şey yap önce. E, teknik ekibe gel.
Sol bek. Ee, pardon.
Adil neredesin lan sen?
Orta saha, sağ bek.
Rize.
Hadi bakalım. Abi sol kanat da lazım gibi ha. Ne dedin hocam sen?
Ne yaptın oğlum?
Bir daha söyle bakayım.
Teknik ekibe gel.
O nereden lan?
Teknik ekip.
Ha.
Bakalım.
Yetenek avcısı. Buradan chat'i buradan bir tane oyuncu belirle kendine.
Oğlum üç kişi eksik çıkınca yenil... Ha.
Onu arat. Hani transfer listesine çıkmayan oyuncu burada çıkıyor, anladın mı?
Ben belki Vinicius'u alacağım kardeşim.
Tamam, hani transfer listesinde yoksa istediğin oyuncu buradan bulman daha kolay diye.
Vinicius Junior otuz altı milyon.
Kaşif bu.
Bak şimdi para atmadan nasıl duracağım. Ama benim beş yüz otuz sekiz altınım var.
Ne yapalım abi?
Altını kullanabileceğini düşünmüyorum. Bir dene de sanmıyorum kullanamıyorum galiba.
Ya kullanabiliyorsun bak mesela yanında bir, bir gidiyor.
Abi bu adam tam benim takımlık ama ya.
Benim adam satılması.
Aa, Rafa'yı satıyor on dokuz milyona.
Ya.
Ogi satıyor lan Rafa Silva'yı.
on dokuz milyon ne amına koydu.
Pahalı. Gereksiz gereksiz pahalı. Full koymuş. Botlar alacak onu.
Fulleyip koyuyor da bak bunlar satılırsa ben saymam ha.
Botlar alsın diyor.
Niye?
Saymam oğlum, mal mısın?
Satılıyor oğlum.
Oyunu sat.
Olayı o.
Aa,
Olayı O S M'nin.
Botlar alıyor.
Ben kendi adamlarımı nasıl satacağım söylesene bana.
Olayı o, botlar alıyor.
Ben de fullüyorum o zaman.
Abi e, tran- takım- direkt, direkt oyuncu sat, oyuncu sat.
Mami yap bana dostum.
Nerede lan?
Bak, adamlar fulllemiş yirmi milyon, ben fullüyorum beş milyon.
Transferin sağında.
Benimki on milyon en en maksimum.
Oyuncu sat.
Tamam.
Burayı senin oyuncuyu koy. Satmak istediğin.
Hocam. Sat. Uza abisi.
Fulleyip koy.
İlla amına koyayım. Bot alır illa.
Uza. Ya, Bu takımda yaşlılara yer yok.
O gün sen Rafa'yı niye satıyorsun
kırk üç. otuz bir yaşında. O zaman bizim sağ kanat da almamız lazım.
Siz niye oyuncu almaz? Ben direkt tüm paramla alabileceğim en iyi oyuncuyu aldım. Onu
Sat.
Oğlum,
satacağım şimdi.
Maça maça daha dört gün var değil mi?
Adil daha dört gün var
Tamam da
Evet.
Hı hı.
Tamam.
Önce oyuncu sat, daha iyi bir oyuncu alırsın. Eşek.
Mağazada yirmi üç yaşında genç bir oyuncu vardı, onu aldım.
Ulan bizim forvet iyi gibi lan chat. Ne diyorsunuz? Gelişse bence sarar ha. yirmi dokuz ya da satayım bunu.
Hadi satılsın ya.
Yedek mi?
Ay Niyazi Küçük'e iki sıfır
Bundan mı satalım? Bu ben yedek kalsın bari ya en kötü. Sakatlanır makat.
Bence şimdilik yedek kalsın çünkü takımlar hani
Bence de.
Ogi bana da yapsana Ogi.
Başakşehir o kadar üst düzey bir takım değil seninki.
Bence de.
Icardi sattım.
Ogi gel bana.
Bunu da satalım. otuz iki yaşındaymış. Sat.
Yapacağım.
Ee, defanslarda otuz iki yaşında sat.
Rize, Rize'yim ben.
Tamam. Şimdi hocam.
Minik tüm takımı satmış. Trabzon'u sattı orospu çocuğu. Ne yapıyorsun ama?
Onu nasıl sattı? dört tane koyamıyor mu? Nasıl
Fatih var, Fatih, Fatih.
Arda Arda geldi ya. Arda arda geldi.
Oğlum paramız çok az ya. Arda Güler mi?
Ne?
Serdar Güler, Güller, Güller'miş amına koyayım.
Serdar.
Hayda.
otuz iki yaşında olunca çok oldu.
Eray. Ferdi hala Fenerbahçe'de gözüküyor la.
Ha?
Ay.
Yapma be.
Ah lan.
Bence oynatamazsın, yasak.
Hadi sana da çaktım.
Gördüm ya.
Abi ben şimdi bunu sa- ama ben buraya para atmam dayanamam ki şu an ben.
Mami Mami bana atmış.
Hayır.
Yenmişim Mami'yi.
Eray gel dostluk maçı.
Ezik Mami.
Bir dakika.
La üç kişi eksik oynadım. Benim antrenman dört kişi antrenmandaymış, öyle oynamışım ama.
Oğlum biz kimi alacağız ya bu takıma?
Zor ya adam almak.
Beyler bana da atsanıza dostluk maçı ya, ben atamıyorum size.
Kaleci alalım takıma.
Benim param bitti.
İsmail gel atayım sana.
Hocam yaş otuz iki alınmaz değil mi?
Ha, takım tam değil İsmail.
Neredesin İsmail?
Yok.
Yok.
Ama bana yasak ya, ben
yirmi yirmi beş yaş arası almaya çalış Eray.
Takım takım
atamıyorum ya.
E, yirmi beşe kadar.
tam değil.
İşte yirmi yirmi beş değil de.
Şu an alma. Bence de şu an almayalım
Ben
Seni yendim.
ya.
abi kaşif yolla.
Şu an almak saçma bence ya.
Bura A K P'li kanalı mı?
İstediğin bölgeye bir kaşif yolla bence.
dört bir yendim.
Evet.
Abi biz Başakşehir'i yönetiyoruz. Ona ithafen mi söyledin? Vallahi random geldi ya.
İsmail Icardi'yi
yirmi milyona gidiyor amına koyayım.
Hacı ben buradan hiçbir şey almam şu an. Ben şöyle bir şey yapayım. Ee, yetenek avcısı. Ee, forvet. S L A mıydı? S L A.
S F'ye
Sol açık.
Kalite kaç olsun? seksen seksen dört değil mi? Diğerleri para çok pahalı olur.
Bir tane santrafor çekmem lazım. Abi
yirmi yirmi dört yapalım.
yirmi yirmi dört.
Ya.
Tamam bu ligler tüm ligler olsun.
Satayım sana Rafa Silva'yı.
Kaça veriyorsun?
Icardi'yi vereyim size. Icardi'yi satıyorum.
Sana vermem. Emir'e dedim.
sekiz milyonu var kanka. Ben sekiz milyon alayım.
Icardi'yi satıyorum ben.
Hızlı sat da daha fazla alıyorum kanka.
Oo!
Santrafor yok kanka.
Arada basılmıyor
Yetenek mantıklı mı ya?
Ah
Oo!
Bekleyecek.
Eray hatırladı. Eray hatırladı.
Hocam Semih Kılıçsoy'u sen sattın mı?
Ben mi?
He.
Yok oğlum genç antrenmanda şu an.
Genç genç.
Abi Yarrağı yedik ki biz.
Direkt antrenmana sokmuş.
Biz Başakşehir'le ne yapacağız biz?
Oğlum on dokuz yaşında.
Oğlum benim kalecim de antrenmanda.
Kaç oynuyor? on dokuz yaşında kaç oynuyor?
Bakayım. yetmiş iki.
Eray istersen stadyum geliştirmesini de başlat.
Yani geliş üçüncü forvet ya ikinci forvet alır.
O stadyumu hangisini geliştiriyorduk lan kanka?
Kulüpten, kulüpten.
Hangisini yapmamız önemli?
Abi bizim takım çok kötü kaldı ya.
olan
Stadyum geliştirmesi yapayım da para çok gidiyor buna.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de Hekimoğlu var ha. Ama altmış
Direkt verdi.
Verdim abi, yapacak bir şey yok. Çok para.
Hadi hadi satılsın bir şey hadi direkt satılsın bir şey hadi ya.
Evet,
Abi niye anında satılmıyor?
Bu oyuncu
Aslında-
Beyler şimdi ee, gold paket açabiliyor muyuz yani?
Kullanamıyorsun ki.
Çünkü ben
kullanamıyorum.
açarım.
Kullanam. Ya aç kullanamıyorsun.
Denediniz mi oğlum? Kullanır mı?
Hayır abi şey oluyor.
oğlum? Bak,
Bak takım envantere gel.
Kanka, Bir tane var.
Orada hiçbir şey kullanamıyorsun.
Bir dakika. Bir tane paket var.
Bak takım.
altmış milyon para veriyor. Onu almayın.
Nerede?
Kanka bunu niye söylüyorsun sen?
Hangisi o?
Hangisi o?
Evet bu senin mi
Ya sen harbi beyinsizsin bak.
Hayır oğlum. Hayır satın alın. Ya biri gider alır mı? Biz şimdi söylemiş olalım diye diyorum. Oğlum görecek elbet yani. Ve- veriyor çünkü reklam olarak.
Ha, nerede?
Yani Bir, biri beş milyonluk bir şey alırsa.
Nerede ki? Yapmayalım oğlum.
Yapmayın ya onu.
Tamam yapmayalım.
Oğlum söyle
Söyle yapmayalım amına
Nerede?
Söyle, söyle, söyle de yapmayalım lan nerede olduğunu.
Nerede?
Yok.
Ya sen söyleme kanka, bunlar unutur yarına. Söyleme sakın ha.
Bekle lan dızcı grubu atmıştı galiba.
Takımımıza sponsor oluyoruz.
Hayırlı olsun. Kendi Spor'a.
Aldım dört tane sponsor.
Ver.
Eray senle maç yaptım gel.
Lan takımda biri yok uza ya.
Abi takımda biri yok. Sen niye herkesle maç yapıyorsun ama?
Ver.
E, gelişiyor.
Ama antrenmandakiler gelişmiyor değil mi?
Aha, antrenmandakiler
Ver.
Özele baksana bir.
Benim kadroda da yok kimse ya.
Ver.
Oğlum Boneniki çok iyi, Boneniki.
Dostluk
<laughs> Bir tane yetmiş
Abi tamam da yani buraya para atılmazsa ne olacak yani bu? Hani zevk alacaksınız mı yani bundan?
Evet.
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 Chat almıyor zevk.
Alır. Sen bir maç götten ye, onlar zevk alır.
Alma- almalı.
Abi maç hazırlığı kritik diyor. Beni kovacaklar ya.
Aa ilk maç senin hızcıyla. O gibi benim ilk maç senle.
Hmm.
İyi iyi. Önceden bir atlatalım.
Belli etmedi at. Onu anlar ya bu dızcı.
O nasıl, o nasıl? O nasıl olacak elli etmeden?
Benimki Oldu,
Belli etmeden at.
Ben seni her sonra paranın S S'ini alayım da görsen.
Ay, bakalım geçmişte.
Şuraya bak, adam direkt transfer yapmış.
Adil almış hemen.
Adil direkt kim almış takıma? Şuna bak.
Abi direkt alabileceğim en iyisini aldım. Şimdi onu satacağım direkt iki katına.
Kaça satıyorsun Adil?
E buna ben de yapayım o zaman böyle.
Yap.
E chat söylemiyorsunuz hiç yap diye amına koyayım.
Ya.
dokuz nokta dörde satabiliyorum mesela şu an. E satayım al amına koyayım.
Adam, Adam chatle kavga etmelik yeni şey buldu ama.
Aa! yirmi altı yaşında orta saha. Çok pahalı abi, çok pahalı.
Aldım, aldım
Çok pahalı abi. Bu paralar ne amına koyayım ya?
Şu botlar bir alım yapsın artık ya.
Bizim ucuz adam almamız lazım.
Evet, evet,
Böyle olmaz. Kaleci.
Yemek sepeti reklamı izliyorum da.
Hayır hayır reklam izle, para veriyor.
İş yapar mı bu ya?
Ne?
Hmm.
Orada reklamı nerede izledin?
Kan yok izlemeyin.
Böyle dokuz milyonluk reklam demiyorum
Nesi, nesi neden, nesi neden izlerim Apo?
ya. üç yüz bin veriyor ya.
O S M'den mi izledin?
Allah Allah, O S M'den izlerim evet.
La oğlum onu diyor zaten izleme diye para
Onu yapma diyoruz ya kanka biz.
Oğlum ben şey kasıyorum lan, para almıyorum.
Hayır. Hayır beyler, şu reklamı izlemeyin. dokuz milyon olan reklamı izlemeyin ama sağ üstte paranızı tıkladığınızda günlük reklam var. O herkeste var.
Beş milyon.
Bu satın alma parası kasıyorum ya ben.
Abi yok bu kadar fazla verilmez. Paramız yok ya.
Abi şu an transfere gerek yok ilk başta.
Tamam şunu yapalım.
ya Şöyle düşün. Alacaksın ya. Kullanmayacaksın ki, direkt satılığa koyacaksın. Daha pahalıya satacaksın.
Öyle mi diyorsun bura?
Yani şu an oynamalık oyuncu almayı düşünme. Çünkü daha maçlara dört gün var, üç gün var.
Bu amcıklı... He bunlar satılsın ondan sonra mı?
Aynen.
Tamam. Adamlar da küfür ettik amına koyayım bu şöyle.
Amcıklar.
Reklam nereden izleyeceğim ben?
Aa, ücretsiz Bak.
Bak orada. Tıkla oraya.
Tıkla hangi yere
parana tıkladın ya, parana.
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 Para.
Bak, ücretsiz ödüller.
üç yüz yirmi bin.
Aa,
Ben kullanmıyorum böyle bir şey.
Aa, ya.
Ben böyle Ben böyle bir şey
biliyoruz değil mi?
Bunları
kullanmıyorum.
Bunda sıkıntı yok.
Ne alaka ya bunlar böyle? Ne alaka yani bu?
Ben mi izlemiş?
Derken?
Kim izlemiş?
Parayı faize mi atsam ya?
Oo.
Oğlum kullanmıyoruz dedik lan sana.
Aram mami.
Tamam abi. Aa. Hızlıyla oynanmaz ki bu oyun ya.
Ben ne yaptım ya? Bak Ne?
Öldü bile ya.
Bugün sizlere protez nedir?
Aa, diş protezi. Adil.
Ne amaçla yapılır bunu bahsetmek istiyorum.
Sakın skip atma sakın. Vermiyor
Protez dendiği zaman diş protezi ne amaçlarız?
Buraya şunu.
Estetik, fonksiyon, konuşma ve dokuların sağlığının korunması.
Ne izliyorum amına koyayım? on dört bin kişi ne izliyor amına koyayım ya? Para atmıyoruz şu çektiğim çileye bak ya.
Bunları Temin etmek için ilk yapılması gereken teşhisin doğru yapılması.
iki yüz elli K'ya değer miydi?
Teşhis doğru konduğu zaman estetiği de sağlarsınız, fonksiyonu da sağlarsınız, her şey sağlanır.
Aynen hocam.
Ha, tamam arada bazı aksamalar
Ha.
E, paramı vermedi.
Skip mi attın?
Hayır close A D dedi.
Demeyecektin onu.
Ne yapacağım? İki dakika onu mu izleyeceğim amına koyayım?
Sonuna kadar bekleyeceksin ki.
Kanka o kendilerinden kapanana kadar bekleyeceksin.
Bugün sizlere protez nedir?
Altı al ya.
Altı al ya, ben öyle yapıyorum. Yan
Lan bir dakika otuz saniye boyunca altta bunu mu dinleyeceğiz?
Hayır,
Ya bırakın para atayım şuraya amına koyarım böyle oyunun ha.
Sekmenin sesini kapat. Sekmenin sesini kapat, yan sekmede devam et.
Oğlum.
Eray yirmi beş saniye, yirmi beş saniye. Bak sol alta bak.
Bugün sizlere protez nedir?
otuz saniye tam bekliyorum hadi.
Ne amaçla yapılır bunu bahsetmek istiyorum.
Bahsedin hocam, bahsedin.
Ya.
Hayatının reklamını yaptı amına koyayım.
Dendiği zaman diş protezi ne amaçlarız?
Bilgileniyoruz işte.
Estetik, fonksiyon, konuşma ve dokuların sağlığının korunması. Bunları temin etmek için ilk yapılması gereken teşhisin doğru yapılması.
Evet hocam.
Teşhis doğru konduğu zaman estetiği de sağlarsınız,
Tam da Eray'lık reklam amına
Harbi.
fonksiyonu da sağlarsınız, her şey sağlanır. Ha tamam arada bazı aksamalar olabilir ama önemli olan teşhisin doğru konması,
Bir dakika, sen
Bastım.
doğru yolda gidilmesi. Yol bir kere doğru yapılıp doğru yola çıkıldığı zaman çözüm mutlaka olur.
Basma, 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 Skip et desen.
O yüzden akademik yapımızla
Deme, deme, hiçbir şey
Bu kadar
bu teşhisin konmasını çok önemsiyoruz. Teşhis baştan düzgün konduğu takdirde elde edilecek
Oğlum bence-
Bilgi bilgi.
sonuçta iyi olacaktır. Protezden kastettiğim de kısaca bir açıklayayım bu arada. Protez derken bütün kaplamalar, takılıp çıkarılan protezler.
Tam O S M sen
Ya sen salak mısın ya?
Vermedi.
Niye skip
Kanka şöyle, hayır hayır şundan dolayı diyecektim.
Yap- şey yapıyor ya.
Ee, az önce ben de izledim. Ee, video sonuna kadar gidiyor. Ee, skip et dediğinde bana para gelmişti.
Bana da şimdi şey yaptı.
Oo.
Evet.
Kendisi kapandı. Kendi kendine kapandı.
Ben de kendi kapanmamıştı mesela.
Eray, e, Bug'da kalmış olabilir. Sen parana gel bir daha bir.
Evet.
Tamam, bu adam o zaman para yatırsın bir kerelik. Evet.
<laughs> Nasıl?
İşte o bir kere ligi yatırırsa direkt ligi satın alır.
Ben oynamıyorum sizle.
Adamı sinirlendirdiniz ya.
Başladı ağlamaya yani direkt başladı. ya.
Daha ilk gün daha kanka antrenman bile değil ya.
üç gün var ha. Maç yapmamıza üç gün var daha.
Ya neyse ya aman. Tamam arkadaşlar yani burada daha yapacağımız bir şey yok. Maçları bekleyeceğiz. Ben buna bakmam lazım. Hatırlatın bana. Abi oyuncular var.
Direkt gel F M yirmi dört oynayak ya aramızda.
Tamam kardeşim benim. O zaman bir su alıp geliyorum sonra Instagram başlıyoruz. Ok.